Sessiz olacaksın değil mi? Video başlamadım, şimdi başlayacağım. Neyse. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacaktık ya? Ha, Toolbox'ta inceleme yapacağız. Toolbox'ta bu ne? Tamam, neyse. Şimdi benim Toolbox'taki güçlerim az. Yani şunları inceleyeceğim. Bilmediğim kelimelere bakacağım. Arkadaşlar, no clip'e biliyorsunuz. Direkt mesela dünyanın aşağısına atıyor. Evet, sudayım. Ha. Boklu su. Bakalım başka neler var. Air jump var, biliyorum bunu. High jump var. Speed var. Auto sprint. Bunların hepsini açarsak. Lop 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 lop. Evet, 10.000 blok kadar çıkacağım. 1000 hatta. Şimşek çarptıralım. Evet, şu anda oyun. Allahu Ekber Allah. Gece yapalım. Gündüz yapalım. Allah. Birinci bloktayız neredeyse. Tamam, neyse, aşağı inelim no clip'le. No clip nerede birader? Neyse, no clip'e gerek yok. Şimdi şöyle hızlıyız. Yeryüzünü çakalım. İlla no clip. Ha, tamam orada. Uç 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 uç. Tamam. Şimdi ben birazcık lav alayım kendime. Ama kovayla değil. Tamam, şimdi geri geldim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Dur bir saniye. Tamam. Şu anda gördüğünüz gibi kodsuz bir şekilde elimde komut bloğu var. Su bloğu var. Lav bloğu var.
Şöyle sonra geçit var. Nedir ha geçit? Bismillahirrahmanirrahim. Hayır ölme. Çok tehlikeli bir şey. Sonra yarım kapı var. Bunları size her videoda gösteriyorum. Ben bunları yavaştan öğrenmeye başladım bu arada. Şeker kamışı var. Ama şeker kamışı normal göründüğü gibi bir şey değil. Sonra kamera var. Kamera. Tek atıyorum. Uy. Yani bunlar hep bildiğimiz şöyle komut blokları var. 3 tane mesela komut bloğuna koyalım. Evet, şu anda dünyanın ağzına sıçmış bulunmaktayız. Blok neden koyulmuyor? Blok koyar mısın? Su. Su. Bakın su blok koyunca farklı bir ses geliyor gördüğünüz gibi. Bakın blok koyma sesi gibi geliyor. Hayır. Allah'ım. Oo. Şu an bildiğimiz şeker kamışları var işte. Ama normal şeker kamışları kesinlikle değil. Gördüğünüz gibi flash gibiyim. Flash'tan daha hızlı. O ne? Köy mü? Köyse olur. Köy bulduk, evet. Arkadaşlar Dream'e meydan okumuştum. En son hatırladığınız üzere. Oo. Oo. Kapatsana. Lan sesi kapat. Lan oğlum, girmesin. Kapat şunu tekme. Şu hıyar kuzenimden özür dilerim. Özür dileyin. Köye böyle bir yıldırım. Allah Allah.
Hala ölmedi.
Bu ses ne? Bu sessiz oldu.
Ne yapıyorsun lan? Sabah niye olmuyor birader? Sadece akşam. Ah tamam. Gece gündüz, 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 gece. Oh yeah. Arkadaşlar, seviyorum. Bay bay.